Efendim, siz hangi gezegenin reisisiniz?
Efendim, biz bu okuyan arkadaşlara yardımcı oluyor. Baktık kimsenin yardım edeceği yok. Dedik biz yardım edelim. Biliyorsunuz iyilik çok iyidir. Yani şimdi ben iyilik yapıyorum arkadaşlara. Okutuyoruz. İşi olmayana iş veriyoruz. Arkadaşlar boş boş dolaşıyorlar. Diyoruz yani en azından malzeme taşıtıyoruz. Malzeme taşıyınca ne olmuş olur? İş yapmış olur. Doğru mu? Ben de arkadaşlara bu şekilde teşvik ediyorum. Kendim böyle oturuyorum. WhatsApp grubumuz var. Oradan takip ediyorum arkadaşlarım. Kim ne yapmış, nereye gitmiş. Benim işim de zor yani. İnsanlara iyilik yapıyoruz. Ama bazı arkadaşlar bunu ters algılıyorlar. Aykıyor mu? Bağlantıyı kuramadım. Kafam istop etti biliyor musun? Çünkü o kadar işler yoğun ki. Araba almayı düşünüyorum işte. Arkadaşlar çalışıyorlar sürekli benim için. Ben de onlar için çalışıyorum. Okumayanı okutuyorum. Spor yapmak isteyene spor yaptırıyorum. Hangi bölümü okumasını istiyorsa arkasından destekliyorum. Bütün olayları ben sağlıyorum. Benim yüküm daha ağır. Para sayıyorum. Hesapta bir yanlışlık olursa yukarıdaki en üstteki arkadaşa nasıl hesap vereceğim? Hesapta bir karışıklık çıkarsa uyarıyoruz önce. Baktık anlamıyor konuşmalarımızdan. Efendice uyarıyoruz. Ağır abiliğimizi gösteriyoruz. Olmazsa 155'i arıyoruz. Çünkü hesapta karışıklık çıkarsa ne olur? En yukarıdaki adama nasıl bilgi vereceğiz biz? Onlar da gelir 155'i ararlar. Bu aralar 155'i arıyoruz, itfaiye çıkıyor. Neden bilmiyorum. Geçen aradım, çöpçü çıktı. Abi biz mekan burada gelin diye. Ya buraya kadar zahmet etmeyin dedim. Biz sizi bulalım, siz bizi bulmayın dedim polislere. Polisler teşekkür ettiler. Bahşiş verdiler. Yani şimdi devletin mazotunu harcamak olmaz. Ayıp olur. O yüzden polise bile biz yardımcı oluyoruz. Daha ne yapalım yani? Polisi biz arıyoruz. Ayıkıyor mu? Ayıkamadın değil mi? Bu şekilde. Kural böyle. Zayıf halka büyük halkadan ayrılır. Ayrılmazsa da biz ayırırız yani. Çünkü zayıf halkasın sen. Ayıkabildim mi?